Evet bugün de Yavşan'dayız. Kurban kesildi. Recep amcam başını kesiyor, ayırıyor dişleri.
Evet efendim. Kızım gel babanla bir röportaj yap
Evet.
Evet, kameralar.
söyle.
Hayırlı bayramlar.
Babam tabii ki burada oylama hakim gemisi.
E- evet efendim bu mübarek Ramazan bayramında değil Kurban Bayramında 2024'ün 6. ayın 16'sı 1924. 2024 efendim. Kurbanımızı kestik. Recep yetiştirdi, kesti, büyüttü.
Besledi.
Takdim etti bizlere. Allah tekrarını nasip eylesin. Mutluluklar diliyorum herkese. Mutlu bayramlar te- cümleden herkese saygı, sevgiler sunuyor. Nice nice mutlu kurban bayramları diliyorum. Selma Hanım'ın da ellerine sağlık. Evet. Selma Hanım da bayağı bir yıprandı. Selma Hanım'ı da tebrik ediyorum. E, Münevver, ab- Münevver ablam da Kıymet yengem de hepsi bir el birliğiyle imece şeklinde kurbanımızı takdim ettik, paylaştık.
Sizi de çekeceğim sizi de.
Allah'ım kabul eylesin. Tekrarını nasip eylesin.
Nasıl değil?
Hoşça kalın.
Evet annem burada kombiniyle çok iyi.
Recep Bey'in alın röportajını. Recep Bey'in.
Kıymet yenge
Evet Kıymet Hanım da geldi.
kadrajımıza. Evet buradan gidiyoruz ablamların yanına. Kübra sen de selam ver bayram kombininle.
Çok kanlı bir gündü. Görüldüğü üzere. Bir an önce buradan kaçıp gitmek istiyoruz ama.
Evet bitiyor videomuz yeter.